Dur, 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 dur. Murat kayda gir oğlum. Haydi.
Oh. Ay Mümtaz.
Hah.
Hadi sen de bana yardım et de bir an önce temizleyelim. Böyle olmaz. Koskoca Renk Duygun kalıyor artık burada.
Ya niye temizliyorsun evi? Refika tertemiz işte.
Ay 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 şuna da bakın, temiz diyor. Ay, ay kocam konuştu. Temizlikte bir dünya markası Mümtaz. Ayol senin temiz dediğin gömleği ben üç su yıkıyorum, üç su.
Yahu niye yıkıyorsun temiz gömleği?
Ay hala temiz diyor. Bak Mümtaz, bu böyle olmaz. Artık aynı çorabı üç gün boyunca giymek yok. Aa, iki yıl önce aldığım o diş fırçasını da yenileyeceksin. Ayol artık ailemize ünlü girdi.
Ailemize mi girdi? <laughs> Ya kızcağız birkaç gün kalacakmış burada, hepsi o.
Peki o kadar zengin oteli dururken acaba niye bu evde kalacakmış o kızcağız?
Ama ne bileyim ben, zenginlerin neyi niye yaptığını ben nereden bileceğim?
Neden olacak ayol? Oğluma gönlünü kaptırmış. Ay koskoca Renk Duygun oğluşuma meftun olmuş. <laughs> Hadi.
Eh, hadi inşallah hanım.
Hadi hemen su koy ona.
Evet sevgili satışlar, yılın magazin bombasıyla yine karşınızdayım. Yani bomba bile bu haberin yanında hiç kalır. Sizin için kocaman bir tsunami yakaladım. Acar muhabiriniz Fırat yemedi, içmedi ve İzmir'i didik didik ederek kaçak star Renk Duygun'u buldu. Hem de çok uzaklarda, herkesten uzaklarda bir erkekle el ele, diz dize buralarda buluşurken. Aras Şanlı'nın surat ifadesini görüyor gibiyim sevgili izleyenler. Şanlı ailesinde winter is coming sevgili izleyenler. Yürü Murat.
Oyunculukla yalancılığın hiçbir alakası yok.
<laughs> Tabii belli.
Ben senden sadece mesleğimi ve ismimi sakladım.
Daha ne saklayacaktın acaba? Daha ne saklayacaktın? Cinsiyetini mi saklayacaktın?
Arkadaşım şu kamerayı kapatır mısın?
Renk Hanım, Renk Hanım sabahtan beri koşuyoruz peşinizde, insan bir durur selam verir ya. Beyefendi yeni sevgiliniz mi? Hayır, çok öyle bir havası var da.
Hayır.
Ne diye o zaman gizli gizli buluşuyorsunuz buralarda?
Ben beyefendiye adres soruyordum.
Öyle mi? Güzel abicim, Renk Duygun size adres sorduğu için mi bu kadar heyecan yaptınız acaba?
Kim? Renk Duygun mu? Ben öyle birini tanımıyorum. Ben sadece Zeynep Hanım'ı tanıyorum. Kendisi bir öğretmen. Mağdur bir öğretmen. Üstüne üstlük çok kötü bir alışkanlığı var. Çok fazla yalan söylüyor.
Ha, anlıyorum, siz yeni işinden dolayı şey yapıyorsunuz şimdi. Peki, Renk Duygun kayıp olduğu süre boyunca sizle mi birlikteydi?
Evet.
Hayır, alakası yok.
Var var, alakası var. Benim evimde kaldı. Hatta benim hamamda uyudu. Bana yemek bile yaptı. Karnıyarık yaptı. Tabii onlara pek karnıyarık denmez ama en son patlıcanlar ağlıyordu hüngür hüngür.
Beyefendi vurdu, gol oldu. Renk Hanım, Aras Bey bu olanları duyunca çarşı karışacak gibi geliyor ama.
Demek Aras doğruydu. Hmm. Evet kardeşim, o çarşı karışır.
Bravo ya. Gerçekten bravo. Harikasınız. İkiniz de beni tufaya düşürdünüz. Tebrik ediyorum. Ama Fırat'cığım, unuttuğum bir şey var.
Nedir?
Bir saniye müsaade eder misin? Çekiyor musun?
Çekiyoruz.
Ben artık kaçabiliyorum.
Ha Murat oğlum oğlum kamerayı çaldı, kamerayı çalıyor. Renk Hanım ayıp oluyor ama. Kamerayı alalım ne olur. Renk Hanım ayıp oluyor Renk Hanım.
Niye? Sen insanların özel hayatına burnunu sokarken iyi oluyordu ama değil mi?
Pıtırcık aç şu kapıyı, sen kullanamazsın bu kamyoneti.
Sana da iki çift lafım var Baytar ama söylemeyeceğim çünkü kas kafalısın, anlamazsın.
Renk Hanım şunu bir konuşabilir miyiz? Aa, bir, bir konuşalım ne olur. Renk Hanım.
Yalnız o kamera bana zimmetli ya.
Abi, bir açabilir miyiz? Açar mısınız? Bir şey söyle. Abi bir şey yap. Abi bir şey yapsana adam. Ya Murat koşsana, kamerayı çalıyor. Niye öyle bakıyorsun ya?
Abi atmayayım ben. Nasıl koşayım o kadar hızlı ya?
Atlayın bakalım.
Sen var ya adamın dibisin dibi. Atla hadi atla.
Yalnız paramı alırım bakalım ona göre.
Ya tamam taksi boy yakala, para senin köpeğin olsun hadi.
Hadi bakalım atla.